Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videomu çekiyoruz. Arkadaşlar, beni tanımayanlar için kendimi ilk başta bir tanıtayım. Arkadaşlar, benim ismim Elif Ravza Koç. Size şöyle söyleyeyim. Bana genellikle Elif derler. Çünkü kimlikteki ismim Elif. Ve ben bu YouTube'u eğlenmek için açtım, YouTube kanalımı. Ben sitede iki tane kız arkadaşım var. Daha bir sürü var da onları çok sevmiyorum. İkisini çok seviyorum. Neredeyse kardeşiz ama aynı evde yaşamıyoruz. Hepimiz ayrı evlerde, ayrı evlerde. Ben arkadaşlarımı çok seviyorum arkadaşlar. Çok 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 seviyorum. Yani ailemmiş gibi çok. Birinin adı Elanur, diğerinin adı ise Dicle. Dicle'nin zaten YouTube kanalı var. Dicle Demirbaş. Bu yüzden de Dicle'nin de YouTube kanalına abone olursanız beni yine çok mutlu edersiniz. Şimdi <clears throat> arkadaşlar, ben 11 yaşındayım. 5. sınıfa gidiyorum. Ve YouTube kanalı açmak istedim. Sizi güldürmek, sizi eğlendirmek için. Yani bu para kazanmak için bir şey değil. Ben burada eğlenmek için arkadaşlarımla çekeceğim YouTube kanalımı. Ve eğlendikçe sizi konuşamam. Sizi eğlendirirsem ben çok mutlu olurum ve ben de eğlenirim. Arkadaşlarımla mutlu mutlu video çekerken zaten ben de eğleniyorum. İnşallah sizi de eğlendirebiliriz. Bu zaten kendimi tanıtma videosuydu. İnşallah yani inşallah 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 bayağı bir takipçimiz olur ve çok izlersiniz bizi. Ve takip etmeyi, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.